Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı bir gün diliyorum. Hayırlı cumalar. Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğimiz yeni bir video ile karşınızdayım. Bu formayı özleyenler vardır. Şampiyonlar Ligi amblemimiz burada. Biliyorsunuz bir zamanlar şampiyonluk yaşayıp Şampiyonlar Ligi'ne gittiğimiz o güzel kutsal formamızı giydim. Bugün karşınıza bu şekilde çıkmak istedim. Şimdi arkadaşlar detaylarımız var. Gene yeni bir santrafor geldi. Dün Rafa Mir herkesin kafasını karıştırdı. Herkes <laughs> yani Fabrizio Romano bile motoru yaktı dün arkadaşlar. Fabrizio Romano yazıyor. Rafa Mir Valencia'da. Arkasından Rafa Mir olmadı. Rafa Mir Valencia'ya tekrar bitmek üzere. Evrak yetişiyor, evrak yetişmiyor. O bile motoru yaktı yani ve biz de tabii ki de ne olacak ne bitecek derken bir fiyat yüksekliği dendi, o dendi, bu dendi derken iş biraz karıştı. Tabii hemen akabinde yeni bir forvet ismi gündemde. İkinci B planımız gündemde. Bu ismi şimdi sizlerle beraber paylaşacağız. Enis Destan'la alakalı önemli iddialar var tabii ki de. Oyuncunun sözleşmesini uzattık zaten. Müthiş bir iş yaptık. Enis Destan gibi bir oyuncu. Şimdi bakıyorum yurt dışında Enes Ünal'ın neler yaptığını görüyorum ki Enis Destan Enes Ünal'dan daha da iyi bir konumda olabilecek bir santrafor. Ve şu an yerli oyunculara baktığımda Uğurcan Çakır dahil en iyi paraya satabileceğin o potansiyele sahip oyuncuların başında da Enis Destan geliyor. Dün Abdülkadir Ömür'ün durumunu değerlendirdik arkadaşlar. 2,5 milyon euroya sattık. Hull City'nin devamında şampiyon olursa 2,5 milyon euro bu sezon için değil önümüzdeki sezonlar için de dahil olduğunu bazı arkadaşlarımız bana bunu söylediler. Bunu da söyle abi dediler. Onu da söyleyelim. Tabii şimdi arkadaşlar transfer dönemleri zordur. Avrupa'da birçok yerde transfer bitti. Şimdi top bizde gibi gözüküyor. Tabii Avrupa'da transferler bittikçe gözümüz bir tarafta da Umut Bozok, Badri'ye dönüyor. Bu adamlar nereye gidecek diyorsunuz. Umut Bozok gitmeyebilir mi? Türkiye'de çünkü onun istediği paraları kimse vermeyecek. Artı Badri zaten söyledi oyuncu, ben gitmek istemiyorum dedi. Adamı da hadi git kardeşim diyemezsin. Bir Dubai iddiası geldi, bir Almanya iddiası geldi ama elde tutulur bir söz, elde tutulur bir istek yok. Tamamen sözde bunların hepsi. İşte Orsic Union Berlin istiyor deniliyor. Hepsi bunların sözde aslında, biliyor musunuz arkadaşlar? Hepsi internet haber sitelerinin yapmış olduğu haberlerdi ve beklemedeyiz. Bizler de burada yorumluyoruz. Şimdi Trabzonspor takımımız transferde özellikle bir sağ bek, bir 8 ve bir santroforu arıyor. Stoper transferi istiyor diyorduk. Mendy stopere çekiyor diyorduk. O diyorduk, bu diyorduk ama şu an hiçbir stoperle bir temas yok an itibariyle. Belki de biz bilmiyoruz ama benim bildiğim kadarıyla an itibariyle bir temas yok. Başkanın İngiltere'den bir oyuncu almaya gittiğinin bir bilgisi vardı. Dün teyit ettirdim. Başkan İngiltere'de değil, yurt dışında bir seyahatte olduğu söylendi. Tabii bu seyahat içerisinde belli ki özel işleri vardır. Ayrı bir durum. İlla bir yurt dışına gittiği zaman Oyuncu getirmek zorunda değil ama şu an sanki biz biraz Fransa pazarında gibiyiz. Çünkü şimdi Ajaccio takımından Tim Jobel Forserelli, Yosef Atal mesela o aynı şekilde Fransa'da oynayan bir oyuncu ve orada bir hareketlilik var. Şimdi gene bir isim var zaten, onu da konuşacağız ama şunu da bir değerlendirelim. Özellikle Enis Destan'da sürpriz var arkadaşlar. Sürpriz takımlar var. Onları da konuşacağım. Şimdi bir de şöyle bir şey yazmışsınız bana. Hepinize <laughs> teşekkür ediyorum. Bilgileri yollamışsınız. Abi Eren Elmalı Instagram sayfalarındaki Trabzonspor resimlerini sildi demişsiniz. Baktım duruyor arkadaşlar. Hani bilmiyorum ne kadar çok fotoğraf vardı ama Trabzonspor fotoğrafları var. Belli ki yani ya çok fazla resim olsun istemedi. Bilmiyorum, ben kötü düşünmek istemiyorum. Resim sildi, resim silmedi, resmi şunu yaptılarla uğraşacak da bir durum olduğunu düşünmüyorum. Çok da fazla kafa karıştırmanın anlamı yok. Hani Eren Elmalı baktım ben, bana yazmışsınız. Gerçekten de baktığım zaman sosyal medyada da bir gündem yapan bir kitle olmuş. Ama çok ciddiye almayın. Öyle bir durum söz konusu olmaz. Oyuncu zaten çocuk değil yani, Trabzonspor'un oyuncusuyken resimlerini silecek, bilmem ne yapacak, bu tarz işlere girecek de bir oyuncu değil. Bunu da aklıma geldi. Aslında notlarım arasında yoktu ama dün sabah kalktığımda, dün attınız herhalde. Sabah kalktığımda gördüm mesajlarınızı. Ona da şöyle bir değerlendirmiş olalım. Eren Elmalı'da bir sıkıntı olacağını ben düşünmüyorum. Performansını arttırsın. Biz onlarla uğraşalım. Performansına bakalım oyuncunun. Şimdi Tim Jobel Forserelli. Kulübümüzün orta sahada 8 numaraya getireceği ismin birinci önceliği olan isim Tim Jobel Forserelli. Hatta dün sizlere söyledim. Yani %90 bitirmek istiyoruz. Bitirmek üzereyiz dedik. Son görüşmeler yapılıyor. Bonservis konusu çözüldüğü dakika oyuncu bitecek. Bu oyuncu yeterli mi diye çok fazla mesajlar alıyoruz. Tabii ki de bu oyuncu, ben ilk size sunduğum videoda şunu söyledim. Çok az maç sayısı var. Son böyle günlerde bir çıkış yakalamış, son yıllarda bir çıkış yakalamış. Yaşı 24 olmasına rağmen az sayıda maç var. Ama oyuncunun kendini geliştirmesi çok hızlı gitmiş. Oyuncu topla driblingi, topla uzaması gerçekten çok başarılı. Ve scout ekibimizin de izlemiş olduğu bir isim. Mendy ile ikisini yan yana koyup orta sahada bir dinamizm yakalamak istiyor Abdullah Avcı. Bizim orta sahamız gerçekten ligin her takımından neredeyse dayak yiyen ve geçilen bir orta sahası var ve bu da tabii ki de Trabzonspor takımımızın hem savunmasını zorluyor hem hücumunu zorluyor. Burada bizim o aradaki bağlantıyı dinamik hale getirmemiz lazım ve oyunu da biraz bilmeleri gerekiyor tabii oyuncuların. Mendy'nin fena değil. Topla driblingi, mücadelesi, dokunduğunu indiriyor adam abi. Dokunduğunu istedi. Yeter ki onu ön libero'ya koyalım. Ama Berat'ın yanına Mendy bence Mendy'nin performansını düşürüyor. Berat ve Mendy ikilisinde Mendy 8 gibi oynatıyor. Berat'ı daha stoperlerin önünde oynatıyor. Bu da bizim Mendy'nin performansını düşürüyor. Benim öngörüm şu.
Mendy'nin yanına iyi bir 8'i getirirseniz, bakın bu Tim Jobel Forselli değil, daha da iyisini getirmeleri gerekiyor bana göre. Onu getirirlerse bence Mendy'nin performansını da yukarıya çekerler. Bir taşla iki kuş vururlar. Yani Mendy'ye hem top kap hem top oynayadan ziyade Mendy'nin yükünü azaltabilecek, onun yanında o dinamizmi ve o pas trafiğini sağlayabilecek bir isim gerekiyor. Şimdi 23-24 yaşında bir dinamik oyuncudan ziyade 28-29 yaşlarında da bir dinamik oyuncu getirebilirsin. Torreira mesela Galatasaray'da dinamizmin kralı abicim. Ligde her yere basan bir adam, her maçta basan bir adam görüyorsunuz. Josef Atal kulübün bonservis beklentisi birazcık hani kırıldı gibi duruyor ama oyuncunun o para isteği birazcık kafa karıştırıyor. Ama sağ bekte Josef Atal gelecek gibi gözüküyor arkadaşlar. Daha önce de istediğimiz bir oyuncu. Cezayirli biliyorsunuz. Milli takım oyuncusu. Önemli bir oyuncu ama geçmişte çok sakatlığı var demişsiniz Josef Atal'ın. Tabii şimdi ben de elimden geldiğince değerlendirmeler yapıyorum, yorumlar yapıyorum ama geçmişte bir sakatlık var. Bu sezona başlamış, oynamış. Cezayir muhabbeti oldu. Filistin'den dolayı Filistin'e desteklediği için bu sezonu da böyle kaybediyor şu anda. Normalde bu sezon adam başlamış oynuyordu Nice takımında. Hani geçmişteki sakatlıklardan dolayı kafanızda tereddüt var. Eyvallah, bunları zaten tereddüt oluşması gerekiyor. Sakat abi bize gelmez abi, bize başka bir oyuncu demişsiniz. Birkaç tane isim söylemişsiniz. Saygı diyorum ama Josef Atal Trabzonspor takımımızın gündeminde. Alınan bilgiler bu. Yani görüşmeler çok hızlı bir şekilde devam etti. Oyuncunun maaş beklentisini indirdiği dakika, oyuncuyu çözdüğü dakika işi kapatacaklar. Görüntü bu şekilde. Team Jobel Forserelli ve Josef Atal için bunu size söyleyebilirim. Bir diğer detayımız. Şimdi Enis Destan'ın çıkışı mükemmeldi. Oyuncunun Onuachu'nun yokluğunda bana göre gene Onuachu'yu ben aradım. Ama bu kadar eksik bir kadroda da eldeki ilk 11'e baktığım zaman da Enis Destan gerçekten yani her kesim tarafından beğeni kazandı. Mücadelesi, isteği, sahiplenmesi bunlar güzeldi. Bunları herkes beğendi. Herkes olumlu karşıladı. Zaten ileriye top götüremiyoruz, top gelmiyor oyuncuya diyen de birçok arkadaşımız vardı bize. Ve nitekim Enis Destan önümüzdeki günlerde Lille, Augsburg, Genk ve Berlin squadlarının gelip izleyeceği söylendi. Şimdi Enis Destan milli takımımızın oyuncusu ve Trabzonspor takımında ciddi anlamda dikkat çeken bir genç oyuncu. Zaten bakın arkadaşlar, Enis Destan genç milli takımlarında oynuyor. Genelde scout ekipleri bizim scout ekiplerimize göre onların ağları daha geniş. Ya adamlar Enis Destan'ı bir yerden not alıyorlar. Genç milli takımlarda, ümit milli takımlarda oynarken bu oyuncuyu notunu alıyor ve Gözlemlemeye devam ediyor. Oyuncu neler yapmış, ne yapıyor ve şu an elde tutulur bir çıkışı var. Trabzonspor Kulübü'nde Süper Lig'de gollerini atmaya başlamış. İlk 11'de oynuyor. Çok iyi işler yapıyor. Temposunu yükseltmiş, özgüvenini almış. Bunu yabancı scout ekipleri görüyor. Ve hani ya nerede izledi, 4-5 maçta ne ara beğendiler diye düşünenler olabilir aramızda. Bu işler öyle olmuyor. Milli takımdan bunlar cepte oluyor. Mesela Taha'yı biz gönderdik ya stoper olarak. Bana göre büyük bir hataydı. Büyük bir hataydı. Taha gibi genç bir oyuncu bir daha altyapıdan çıkartmana mümkün yok. Bakın uzun bir sene, 5 sene minimum çıkartamazsın. Ve geldiğin noktada da Taha işte mesela not alıyorlar. Yurt dışında Taha'nın bile adı geçmişti hatırlayın bizdeyken o son dönemlerde. Şimdi Enis Destan'ın da scout ekiplerinin izleyeceği haberi gelmesiyle beraber tabii ki de bunlar güzel haber ve ben gene videonun başında söylemiş olduğum gibi biz çok iyi paraya satabileceğimiz en potansiyelli oyuncu. Yeter ki Enis Destan'ı biraz daha fazla forma şansı verelim. Onuachu geldiği zaman hatırlayın bir maç Enis Destan attı falan sonradan karıştırdı. 1-2 hafta oynamadı. Hatta 89'da oyuncu alkışlatmaya girmişti. Bunu yapmayalım. Enis Destan bundan sonraki süreçte bu kötü dönemde hiç değilse oynatabildiğimiz kadar oynatıp Enis Destan'dan bir şeyler kazanabiliriz. Sezon sonunda çok sürpriz teklifler gelebilir. O potansiyele sahip, o fizik kalitesine, duruşu her anlamda buna sahip. Ben bunu düşünüyorum arkadaşlar. Kazanalım. Altyapıda Oğuzhan geldi A takıma mesela. Biz bu kardeşimiz için çok olumlu referanslar alıyorum mesela. Atalım. Bu oyuncuları daha fazla görelim. Genç. Umut Güneş'i aldık artık bak. Abdülkadir Ömür 2.5'a sattın. 2.5'a bu adamı aldın. Yani bu adamları denk mi abicim bu adamlar? Hesap kitap yaptığın zaman bu adamlar denk mi abicim? O zaman sen Umut Güneş'i aldıysan oynat bu oyuncuyu da. Bu oyuncuları da oynat bir görelim. Yani ne zaman bu adamın özgüveni gelecek? Ne zaman duygusal dedi hoca. İşte kendine güveni gelmesi lazım. Doğru zaman dedi, sezon bitti. Ve bu adamın oynamış olduğu maç neredeyse yoktu ya. Sonradan gir 10 dakika 5 dakika. Bu adamların birkaç maç ısrarla oynatacaksın ki sen bu genç oyunculardan bir şeyler görebilesin. Birazcık oynatacaksın. Yani tabii Abdullah Avcı'yı da şu an anlıyorum yani. Skor anlamında çok kötü. Kötü. Bu arada Beşiktaş maçından önce Trezeguet de kadroda dün antrenmanlara başladı. Trezeguet de oynayacak Allah nasip ederse. Hiç değilse Trezeguet, Visca önde Enis Destan, arkada ben Badri'yi bekliyorum. Fontas'ı da bir hamle oyuncusu olarak kenarda bekletecektir. Stoper'de de Denswil'i bekliyorum artık. Çünkü stoper hattından ciddi problemler çekiyoruz, sıkıntılar çekiyoruz. O hattı değiştirmek lazım. Bir yerde o hatta dokunmak lazım. O da Denswil gibi geliyor bana. Zor bir maç Beşiktaş maçı. Zaten onun detaylarını sizlere vereceğim. Arkadaşlar bugün çok önemli bir iddia ortaya geldi. Şimdi hemen bu iddiamızda Mikel Biron. Şimdi bu ismi bir değerlendirelim. Resmi zaten şuraya ismini yazalım. Oyuncunun resmini de koyalım.
Şimdi Belçika 1. Liginde bu sezonda 12 maçta 4 tane gol atmış. Şimdi oyuncuyu izledim. Hem sağda hem solda hem santraforda oynayan bir oyuncu. Defansın arkasına çok iyi koşular atabilen, sırtı dönük, şuraya bir fotoğraf koyuyorum. Maçlarını izledim. Genelde böyle sırtını dönüp oyuncunun yanından dönüp vuruşlar yapabilen, sırtı dönüp çizgide çok hızlanabilen, oyuncu arkasını alıp sırtını alıp patlayıcı kuvvetiyle beraber de yükselebilen bir oyuncu. Çok üst düzey bir oyuncu değil. Bir kere bunun altını çizeyim. Bizimle adı geçmiş yani bize bir nasıl diyeyim biraz Ekuban tarzında bir oyuncu gibi geldi bana oyun stil anlamında. 2 milyon euro piyasa değeri var. Oyuncu çifte vatandaş. Bu arada milli takımına da gidiyor kendi ülkesinin. Ülkesi de arkadaşlar şimdi Martiko mu Martinque miydi? Öyle bir yer ülkesinin adı. Vallahi bizim <laughs> cahilliğimiz, bilmiyorum o ülkeyi. Martinque yazıyor. Ülkesinin milli takımında oynuyor. Toplam 13 maçta 7 tane gol atmış milli takımında Michel Biron. Bir de şöyle bir kariyerine baktığımda Rennes'de oynamış, Nice'de oynamış. İşte Belçika'da gezmiş, Fransa'da oynamış, oradan Belçika'da gezmiş. En sonda arkadaşlar hemen oraya da bakalım. Takımın açılımına bakalım. Molenbeek takımında oynayan bir isim. Tabii bu oyuncuyu Trabzonspor takımımız gündeme aldığını bir iddiası var. Gündeme aldı. Normalde Rafa Mir'di önceliğimiz ama bu isim de son dakika gündeme gelen oyunculardan bir tanesi. Şöyle bütün performans verilerine bakalım. Bu sezonda toplam 13 tane maç, 4 tane gol yapmış. Bir sakatlık yaşamış. O sakatlıkta bu sezonda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 tane maçı menisküs sakatlığından doğru kaçırmış bu sezon. Arkasından son 3 maçı oynamış. İkisini 90 dakika oynamış. Bir tanesinde 23 dakika sonradan girmiş. Lig 2'de oynamış. 62 tane maç, 19 tane gol, 5 tane asist yapmış. Dediğim gibi çok üst düzey oynamamış. Genelde Lig 2'de bulunmuş oyuncu. Belçika'da 12 tane maçta 4 tane de gol atmış. Onun dışında genelde alt liglerde oynamış ama bizim gündemimize geldiğinin bir bilgisi var. Yani olur mu olmaz mı orasını bilmiyorum ama hızlı, çabuk, Ekuban tarzında bir oyuncu. Ama çok üst düzey bir oyuncu değil arkadaşlar. Bunu da sizlerle paylaşırım. Yaşı da 26. Martinik milli takımında oynayan oyuncu. Martinik milli takımının adı. Karıştırıyorum. Takımın adı Martinik galiba. Kusura bakmayın. Milli takımı Martinik pardon. Biraz karıştırdım, kusura bakmayın. Oyuncunun bilgilerini şurada yan tarafta paylaşacağım. Elimden geldiğince değerlendirdim. Trabzonspor takımımızla gündeme gelen bir başka isim de Birol. Bunu da değerlendirmiş olalım. Formamızı beğendiyseniz beğendik abi yazarsanız sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.